Karahacip Belediyesi tarafında yaptırılan çim sahanın şu anda çalışmaları devam ediyor. Yarın bu alanda kara kucak güreşleri yapılacak. Belediye Başkanımız Hacı Ahmet Bektaş şu anda son hazırlıkları denetliyor. Biz de hemen yanına inelim, bakalım çalışmalar ne durumda.
Bizim memleket, bizim memleket, ah canım cananım, bizim memleket, bizim memleket, bizim memleket, ah canım cananım, bizim memleket.
Sevgili seyirciler, Karahacip Belediyesi tarafında bu yıl dördüncüsü yapılan kültür ve tanıtım etkinlikleri kapsamında aynı zamanda yağlı güreş de yapılacak. Karahacip Belediyesi tarafında düzenlenen şu anda Misire ve park alanındayız. Belediye Başkanımız Sayın Hacı Ahmet Bektaş da yanımızda, buraların yapımı ve düzenlenmesi hakkında bilgiler alacağız. Başkanım, elinize, emeğinize sağlık. Karahaciplere iki bayram bir arada yaşattınız diyebiliriz.
Sizleri burada ağırlamaktan mutluyuz, gururluyuz. Karahacip Belediyesi olarak dördüncüsünü yapmış olduğumuz kültürel tanıtım etkinlikler, yağlı güreşlerimiz hakikaten güzel bir şekilde devam ediyor. İnşallah bundan sonra da devam edecek. Bizler bu tesisleri yaparken başta Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere milletvekillerimize, il başkanımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Onlara minnet borçluyuz. Aynı zamanda bu tesisi bizlere kazandıran Orman ve Su İşleri Bakanımız Veysel Eroğlu ve Müsteşarımız Lütfü Akçabey'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Biz buralar yapılamaz, hayal denilen şeyleri gerçekleştiriyoruz. Biz yapıyoruz, yapacağız ve yaptık. Bunu da sizler de geçen yıl gelmiş olduğunuzda gördünüz. Buralarda henüz inşaat değildi. Ama şu anda elhamdülillah buralarda bitirmiş ve insanlarımızın kullanımına sunmuş. Güreşlerimizi de burada insanlarımızla beraber, halkımızla beraber burada yarın yapacağız inşallah. Güzel bir seyir kafe burada, kale mevkii dediğimiz yerde. İnanın çocukluğumuzda biz buralara sadece yürüyerek gelebilirdik çiğdem toplamak için. Ama bugün gerçekten burada gelip ailemizle, çocuklarımızla beraber pikniğimizi yapıp, eğlencemizi yapıp dönüp gitme fırsatı bulacağız inşallah. Bu belde halkına inanın gece gündüz demeden çalışıp ve emeğimi hiçbir şeyden esirgemeden hizmet etmenin gayreti içerisindeyim.
Beldemize gerek Ankara'dan, gerek İstanbul'dan, İnegöl'den ve Çorum'dan gelip burada bu etkinliklere katılan hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Gerçekten bizleri sevindiriyorlar. Hiç olmazsa bir bayramda dahi gelip ailelerini ziyaret edip onların dualarını alıp sıla-i rahimlerini yapıp büyükler küçüklerini, küçükler de büyüklerini tanıma fırsatı buluyor. Bizler de bunlara vesile oluyoruz. Belediye başkanı olarak göreve başladığımızdan bugüne kadar gerçekten insanlarımıza hizmet etmenin ne kadar gurur verici olduğunu ve gece uykulara yattığım zaman bile beldemin rüyasını görecek kadar heyecanlıyım, gayretliyim.
Burada şimdi bulunduğumuz seyir kafe, etrafında yine masalar, sandalyeler konacak. Özellikle dışarıda gelen gurbetçilerimiz hem böyle Karahacip'in manzarası eşliğinde yemeğini yiyip çayını içecekler üstüne. Hemen yan tarafta çocuk parkı kurmuşsunuz. Çocukları da orada oynayacak. Ayrıca pergoleler yapmışsınız. Oralarda da yine mangalını, etini getirenler pişirip yiyecek. Hemen aşağıda da yine orijinal çim saha. Yarın o yağlı güreşler orada yapılacak. Buralar kaç ay içinde yaptınız başkanım? Geçen sene yoktu buralar.
Vallahi teşekkür ediyoruz. Yani emeği geçenlere inanın teşekkür ediyorum. Bizler de burada gayret içerisinde olduk. Ben beldeme geldiğimde şunu düşündüm. Yani bir şehirde eğer ki aileler çocuklarıyla beraber parklara gidip oynayabiliyorsa niye beldemde oynamasınlar dedim. Ve bunu da gerçekleştirmek için öncelikle parkımızı yaptık. Çocuklarımıza oyun alanları açtık. Ve daha sonra beldeye geldikleri zaman gidip herhangi bir yerde oturup dinlenebileceği bir yer. Onu düşündük ve burayı gerçekleştirdik. İnan yani dışarıdan gelen insanlarımız artık ben beldeye gittiğim zaman ya gideceğim hiçbir yer yok, ne yapabilirim demesine gerek kalmadan inanın bu güzelliği beldesini seyredecek, bu güzellikleri görecek.
Evet. Gerçekten mükemmel bir manzara var bu seyir kafe. Hakikaten güzel olmuş.
Yani evet, bu yukarıda görmüş olduğunuz caminin temelini attık, minare temelini attık. Onun da minaresini yine halkımıza beraber yapıp turizm beldesi olması münasebetiyle beldenin girişinde güzel bir görüntü hasıl olacak inşallah. Gerçekten teşekkür ediyorum. Bu güzellikleri beldemize verdiğimiz için insanlar hakikaten iyi niyetli, bizler de iyi niyetliyiz, mücadele ediyoruz.
Evet.
O mücadelenin karşılığını da bu insanlara fazlasıyla getiriyorum.
Karahacip Belediye Başkanımız Sayın Hacı Ahmet Bektaş tarafında yaptırılan seyir kafe hemen arka planda gördüğünüz gibi Karahacip beldesinin hemen tam karşısı tepeye kurulmuş. Seyir kafeye gelen gurbetçilerimiz yemeklerini yiyecekler, çaylarını da üzerlerine içerkene de çocukları bu parkta oynayacak, kendilerini rahatsız etmeyecek. Aynı zamanda pergüleler de yapılmış. O pergülelerde de yine etini, tavuğunu alıp getirip ızgara yapacaklar. Yine bu Karahacip'in eşsiz manzarası eşliğinde burada güzel bir temiz hava alacaklar. Soğuk suyunu içecekler. Üzerine çaylarını da içecekler ve yollarına devam edecekler.
Hüseyin Çavuş'la Ali Onbaşı, Ali Onbaşı dün akşam söyledi ayrılık marşı. Göksümüzü gerdik düşmana karşı, bu ağlayan Mehmet'imin yavrusu, bu ağlayan Mehmet'imin yavrusu, bu ağlayan Mehmet'imin kuzusu, bu ağlayan askerimin balası. Ah. Cizre yokuşları tendürek dağı, tendürek dağı, düşmana çiğnetmem ben bu toprağı. Bırak dalgalansın Türk'ün bayrağı, bu ağlayan Mehmet'imin yavrusu, bu ağlayan Mehmet'imin yavrusu, bu ağlayan askerimin kuzusu, bu ağlayan şehidimin balası. Aşık Erdalıyam, bağrım yanıyor, bağrım yanıyor, kurşun yemiş ciğerleri kanıyor. Nerede asker görse babam sanıyor, bu ağlayan Mehmet'imin yavrusu, bu ağlayan Mehmet'imin yavrusu, bu ağlayan askerimin kuzusu, bu ağlayan Mehmet'imin balası.
Hatırlayın bu günleri, hazırlayın yarınları. Çapanoğlu torunları, bu vatanı böldürmeyiz. Çapanoğlu torunları, bu vatanı böldürmeyiz. Biz burayı böldürmeyiz.
Erdalı güller derse de, böyle murada erse de, düşmanlar hep geberse de, bu vatanı böldürmeyi. Düşmanlar tüm geberse de, bu vatanı böldürmeyi.
Ey kul Nuri söyler ozan, Kara Hacip'te derdi yazan, düşmez bayrak susmaz ezan, biz vatanı böldürmeyiz. Düşmez bayrak susmaz ezan, biz bu yurdu böldürmeyiz, biz vatanı böldürmeyiz.
Bu güzel etkinliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli hemşehrilerim, bu dördüncüsünü yapmış olduğumuz etkinlik gerçekten bizlerin bir araya gelmesi ve en çok ihtiyaç duyduğumuz birlik, beraberlik ve güzellikler içerisinde Ankara'dan, İnegöl'den ve çeşitli illerimizden beldemize gelen değerli hemşehrilerim, buraya kadar gelip büyüklerinizi sevindirdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bizler tabii ki en çok üzerinde durduğumuz şey sizlerin yaşamış olduğu beldenizi unutmamanız. Evlerdeki büyükleriniz sizleri bekliyor ve sıla-i rahimi ihmal etmediğinizden dolayı ve onlara en güzel hediyeyi getirmeniz için, getirdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Karahacip beldemiz olarak ve ben belediye başkanı olarak göreve başladığımdan bugüne kadar sizlerin hizmetkarı olarak gece gündüz demeden çalışma ve gayret içerisinde oldum. İnanın bu hizmetler gelirken ne kadar zor şartlarda geldiğini sizlere ifade etmek istiyorum. Ve Sayın Vekilim burada. İnanın her meclise gittiğimde bir şeyler alarak dönmenin gayreti içerisindeyim. Ve kendilerine huzurlarında teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Bizler görevimizin başındayız. İnşallah beldemiz şu anda devam ediyor. Anayasal süreç devam ediyor. Turizm beldesi olmamız münasebetiyle ümitliyiz. İnşallah sizlerin hayır duasıyla bu güzel beldemizin belde olarak kalmasını temenni ediyorum. Duanızı bekliyorum. Sayın Vekilim, bizleri onurlandırdığınız için ve buraya kadar gelip teşrif ettiğiniz için inan ne kadar teşekkür etsem sizlere azdır. Sağ olun, var olun.
Anayasa Mahkememiz az önce Başkanımız Ahmet Bey'in de ifade ettiği gibi özellikle turizm bölgelerindeki belediyelerimizin daha önce vermiş olduğu karar muvacehesinde yine belediye olarak devam etmesi gerektiği yönünde bir karar verecek diye umuyoruz. Bu konuda temaslarımız da var. Bilhassa Karahacip'in belediye olarak kalması gerektiğine ben de inanıyorum. Coğrafyası bu kadar güzel, insanları bu kadar güzel, belediye başkanı bu kadar güzel, çalışma arkadaşlarıyla beraber büyük bir heyecan ve coşku içerisinde bu beldenin Çorum ilimizdeki bulunan bütün beldelerle kıyaslandığı zaman gerçekten az önce ifade ettiği gibi aşıklarımızın hakikaten bu köy bizim köyümüz değil, burası artık şehir dedirtiyorlar. Kendilerine yaptıkları güzel çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum ve keşke kararı ben vermiş olsaydım hemen Karahacip Belediyesi'nin devamına bu coşkuyu gördükten sonra şuracıkta karar vermiş olurdum. Ama tabii Türkiye bir hukuk devleti, mahkemenin verdiği karar esas ve beldelerin kapatılması kararı da ben meclise gitmeden çok önce alınmış, geçen dönemde
Yok, doğru bir karar o. Beldelerimizin hayrına bir karar.
Karahacip Belediyesi kapanmasın. Başkanımız çok iyi. Biz memnunuk. Bizim çöpümüz, kanalizasyonumuz, suyumuz, hastamız var, sökelimiz var. Herkes gitti. Bizler birer karı birer koca kaldık. Biz hastalanınca bizim ambulansımızı neyi kim getirecek?
beldelerin bir kısmının kapatılması gerekiyor. Ma- maliyet itibariyle, masraf itibariyle devlete gerçekten yük olan beldeler var. Ama Karahacip bunun hakkını veren, gerçekten belde olmasına rağmen mamur bir şehir haline getiren, yani bir şehrin büyüklüğü kadar sıkıcı olmadan ama bir köy kadar da küçük olmaksızın kendi kültürünü, geleneklerini yaşatarak kilit taşları ihtiyacını, kanalizasyon ihtiyacını, içme suyu ihtiyacını tamamlayarak bir kent konforuna sahip olmanın çabası içerisinde. Bu çabanın ödüllendirilmesi gerektiğini düşünüyorum, inanıyorum. Az önce başkanımız güzelce ifade ettiler. Göletimizin ihalesi inşallah Eylül ayında tamamlanmış olacak. Şimdi Allah'ın izniyle buradaki göleti de tamamlayacağız.